Evet, Çorlu Şifa Genç Takımı kendi arasında beşe beş maç yapıyor. Ben Ozan Kangal, Ataberk Özay ile birlikte yayındayız. Evet, Berkin. Hata, o çok kötü bir hata yapıyor. Koç, ne diyorsun?
İşte Berk'in kendi başına böyle tuttuğu için orada Mete ile oynasaydı bunlar çıkmazdı. Çünkü mesela bir de Kerem kaçıyor ama elini yanlış gösteriyor. Kaçıyor, çok hızlı kalıyor. Boşluğa gidiyor. Bak işte Berkay'ın savunmayı gördüm burada.
Berkay Korucu, Tunağan Özgür, Kerem Özkan, Emre Bilgi ve Görkem, ay Göksel bir takımdayken diğer takım
Diğer diğer takım diğer takımda ise Mete'nin önderliğinde Utku, Barış nereden çıktı lan? <laughs> Barış <laughs>
Barış değil Berkin, düzeltme yapıyoruz. Berkay.
ve Basri.
Evet. Koç, sence hangi takım daha önde? Mete'nin takımı mı, Berkay'ın takımı mı?
E şimdi Berkay'ın takım daha düzenli gözüküyor ama tabii Mete gibi bir oyuncu varken çizgiden alıp gol atabilir. Gol dedik, düzeltelim onu. <laughs> Şimdi. Bak aslında yapması gereken şey açacak R biri, oradan X'e basacak, Mete izole.
Koç.
Bak bu iyi bir hücum oldu.
Koç.
Bak, iyi.
Ancak ben bu takımda bir hata görüyorum ki bas ondan pozisyonlar sayı için değil de potaya atılmış olmak için atıldığını düşünüyorum. Sen ne diyorsun bu konuda?
Ya çünkü bak egolar altında yıkılıyorlar ya. Mesela nasıl diyeyim? Şimdi Mete'den, Berkay'dan falan yani ego sapma izliyor Berkay.
Derken Kerem bastırdı. Ama ancak pota da çok yamuk. Bu pota ile ilgili sonradan bir yorum alacağım.
Ya işte yeni kapalının yapılması ya, bir de bu salon herhalde artık yani bırakılmış gibi bir şey.
Evet, Utku. Mete oradan hemen şutunu kaldırdı, atıyor, evet.
Bak görüyorsun abi, takıma gerek yok ki, dört kişi at zaten, dört kişi at zaten Mete var yani.
Bu maçtaki ilk sayı mıydı koç? Evet.
Yani ilk sayıda ama yani.
üç sıfır.
Ne oldu? Ha? Ne oldu?
George. Ahmet İmamov. Çok güzel gördü Kerem. Görkem. Görkem.
Göksel, Göksel.
Göksel. Göksel pardon.
Düzeltiyoruz sürekli.
Göksel'den özür diliyoruz.
Evet, Mete yine sete oturttu bak takımı, görüyorsun.
Gerçekten ne yapmasını bilen, gerektiğini bilen bir oyuncu.
Yani doksan altılar içinde. Şimdi bak Basri var oyun kurucu ama bak o riski alamıyor. Görev alamıyor yani.
Koç.
Çünkü
Kerem'le Berkay'ın aynı takımda olmasını nasıl değerlendiriyorsun koç?
Ya şimdi Berkay, ay, Berkay'ın şutu o kadar iyi değil Kerem kadar ama Berkay bu işin yani kaş, yani nasıl der Kazım Ozan Kütahyalı kaşar olmuş. Yani o anlamda değil. İki çeşit kaşar var. Evet şimdi işi çok iyi biliyor ama Kerem kadar iyi. Kerem iki numara oynuyor şu an. Berkay topu alıp sürüyor. O seti oturtuyor, stance oturtuyor. Ama dediğim gibi diğer takımda sadece Mete var yani.
Evet, şu anda maçta bir ara var. Tu tu tu. Dansçı kızlar. Tu tu tu.
Can geçene.
Hu hu. Tu tu tu. Dansçı kızlar.
Oturuyor. Bu, bu alana girecek.
Evet, koç taktik veriyor şu anda ancak çok gizli.
Antrenman basına kapalı ama sadece bize.
Yayına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ha? Maçı çekiyoruz.
Sonra Çorlu Basket'te yayınlar.
Bir dakika, yayını kesmeyelim, tamam.
All right, reserve.
Yalnız Basri basketini görmedim.
All right, reserve. Hocanın İngilizcesi tat ya.
Alright Wizards.
Yalnız basket Basri basketini görmedim.
Şimdi bak Basri'yi gördüm.
Yeah.
Basri'nin işi bu. Basri bir numara oldu.
Sayı oldu mu?
Oldu Basri yaptı.
Kim?
Basri bak. Sen dediğin gibi bak Basri görev üstlenemiyor. Sadece bak kaçıyor, iyi kat yapıyor. Onları yapması lazım. Bu Mete varken bir oynaması imkansız Basri.
Ya meta varken kimsenin oynaması imkansız arkadaşım. Arkadaşın ne koç?
Koç yani burada Berkay'ı görüyorsun.
Berkin Baran değil.
Berkay mesela şey gibi anlatayım yani LeBron ve ay Kobe, Steve Nash gibi mesela Kobe de
Oo, derken çok güzel bir hareket geliyor Kerem'den.
evet, Kerem iyi yani potansiyeli var yani doksan iki sene sonra belki Mete'nin seviyesine gelebilir mi bilinmez ama yani şu anda zamanındaki en iyi guardlar arasında yarışır.
Fizik olarak da çok yeterli gerçekten.
Mesela bak yanındakine bakıyorsun Basri.
Ataberk sakatlığı nedeniyle sahada yok.
Mete bu sefer kaçırdı. Göksel.
Bak Göksel'in orada yapması alacak topu basacak orada. Yani duracak yani basacak değil. Orada yapması gereken forvetlerin koşması, Göksel'in ise pas atması. Bak görüyorsun pivot topu alıyor, ilk önde o gidiyor. Olmaz bunlar. Dediğim gibi Türkiye'nin gelişmesinde bazı koçların da etkisi var.
Heyecan bu maç sonrası seyirciler.
Mesela görüyorsun bak şuta kalkıyor. Öyle, öyle bir şey olmayacak abi. Takım bak takım senin şutunu beklemiyor orada. Orada Berkay varken, içeride Kerem varken kimse yani onlar şut atmıyorken senin şut atman biraz garip oluyor orada.
Evet. Kerem o şansını da yardım ya.
Görüyorsun. Şut atacak adam Kerem yani.
Yani Kerem bitmemiş abi.
Kerem doksan sekizde ama iyi yani.
Top Mete'nin ellerinde şu anda. Durum kaç kaç oldu?
altı artı sıfır artı dörde giremedim.
Sanırım beş dört oldu.
Şimdi bak Baran'ı gör. Bak Baran.
Baran oh yes. Derken time out geliyor. Kısa bir aradan sonra.
Orada çekiyor şey.
Evet.
Ataberk biz altı artı sıfır artı dörte takıldık. Harbi abi biz dört kişi yemekteyiz.
Hoca sinirli. Takım hazır değil.
Yeter lan bu kadar ben de.
Şişten şimdi.
Ozan var ya yukarıdan daha iyi.
Bunu yapma. <laughs>
Ya akıl fışkırıyor. Bu yaşta bu zeka.
Bak. Gördüm bak Kerem rolü üstleniyor. Diğer takımda baskı öyle değil.
Ata da gaza geldi ha.
Anlatabiliyor muyum ben?
Yer sana.
Biraz da bana bırakayım. Kerem, evet. Ara sıra yorum yap. Berkay, ooo. Derken ayağa kalktı ve sayıyı yapıyor derken. Evet. Evet, şaka yaptım. Basketçi abi.
Sana bak.
Kaç oldu? altı. O da beş.
Şaka yaptım internetçi abi.
beş altı.
Şaka yaptım internetçi abi.
sekiz altı oldu.
Tribüne gönderilen
Kerem'in dört, Berkay'ın iki. Diğer tarafta Mete'nin üç, Baran'ın üç, Basri'nin iki sayısı var. Daha deminki Baran'ın sayısı üçlükle değil mi koç?
Üçlüktü. Sen o üçlüydükten sonra hoca timeout aldı.
Baran da iyi bir şutör gerçekten.
Yani Baran yani istikrar abidesi diyebiliriz ya Baran için. Kısaca. Yani Ç B S K'da aradığını bulamam.
Bak. Gördüğümüz gibi koç Basri bulduğu şutu kullanmıyor. Kendine güveni yok da.
Bak. Berkay burada ne kadar şutu kaçırsa da yine de özgüveni tebrik ederim.
Berkay çok hızlı geliyor. Ancak stopladı. Çok tecrübeli bir guard.
Berkay'ın olması zaten Kerem için de avantaj var. Berkay'ın olması Kerem'in gelişmesini.
Berkay'ın da hücumu Kerem'in ellerine bırakması gençlere ne kadar güvendiğini gösteriyor değil mi koç?
Evet ya, aynen. Katılıyorum sana bu yorumda çok haklıydın gerçekten.
Derken bir sakatlık. Tribünden adam çıkıyor.
Sağlık görevlileri sahaya giriyor.
Ne oluyor?
Lan daha taksidi bitmedi ama.
Holigan.
<laughs> Koç çıldırdı.
Şunu Berkin, Berkin şunu versene.
Koç çıldırdı. Can.
Utku sen mi Utku?
Adamsın Utku.
Utku. Görün, görünmeyen güç.
Ya takımın sayı atmayıp ama görünmeyen işleri yapan adamı.
Takımın işçisi işte.
Evet.
Utku Rüstem'e
Kısa bir sakatlık korkusunun ardından devam ediyoruz. Kerem çıkıyor.
Ya biz niye altı artı sıfır artı dört?
Yerine Berkin giriyor.
Bak mesela Emre kendi aslında yeteneği yok ama mesela çok çalışıyor. Mesela futbol örnek verirse bir dört kayıt gibi olabilir ya.
Vay vay.
Bak mesela Mete'nin yeteneği var ama ya daha fazla çalışabilir yani.
Çok iyi yapıyor bunları. Ancak Göksel, Göksel bayağı uzun bir oyuncu. Gerçekten altın kumaş.
Ne diyorsun Ahmet ya?
Hele Çorlu'da böyle pivot bulunmazken
Yani tabii onu takıma getiren Ataberk ki o bir
evet takıma kazandırmada büyük rol üstlendiğim için kendime gurur duyuyorum ama başarısız transferlerde olmaz değil. Ama bunlar olur yani.
Evet, sayılır.
Elimizde Drogba Sneijder varken Alper Bot'un gelmemesi pek koymaz.
çok güzel bir söz.
Demişken Erman Ayker'le görüşmelerimiz sonucu nasıl oldu koç?
Ya onlara yani şimdi sen ne diyeyim sabah şimdi Galatasaray, Galatasaray adasında konuştuk tamam mı?
Mavi ekran.
Şeyde Erman'la.
Ara veriyor.
Ç B S K, Ç B S K başkanıyla.
Gezde Hakan Kakı.
Şimdi ay Ç B S K diyorum Erman'ın kulübüyle anlaştık, konuştuk. Erman sonra bir baktık Ç B S K devreye girmiş yani usulsüz diye. Bu işler oluyor yani o kadar bir iki rotasyonlu adam varken Erman'ı almak ne kadar mantıklı? O da düşünebilir.
Yani Ç V S K bu işte
Bu işleri hep yapıyorlar ya.
yani
Hani
Ç V S K'nın babaannesi kaçar.
demek <laughs>
<laughs> Derken öyle değil.
ne?
O tek suydu değil mi?
Efendim?
Getirdiğiniz tek suydu değil mi?
Galiba.
Cuaç plan verirken.
Yeter lan.
Benim tüm hafıza dolu şu anda.
Şu an bölgeselin şifasını da yani şifa bölgeselde yer almamasından itibaren genç takımın yıldız takımı herhalde biraz daha asıl.
Kısa bir aradan sonra beraberiz. Değişiklikler oldu. Bunları size hatırlatmakta fayda var.
Kimler girdi onu söyle.
Baran, Berkay, Göksel, Tuna ve Emre mi Berkay mı?
Bravo, bravo.
Emre.
Emre gel.
Emre bir takım. Buğra, Kerem, Berkay,
Belki.
Berkin ve
Ha şey. Mete Mete.
Bak işte bak görüyorsun da Mete'nin orada bu Mete gibi bir oyuncu bu ceza şutlarını kaçırmaz aslında ama
Met Mete bir takım. Mete köşeden çıkıyor. Baran çok güzel fast break.
bak orada tabii ne kadar güzel saklı. O aslında da fauldü. Hoca kaçırdı onu.
Fual.
Ya fauller o kadar da çalınmıyor hocam.
Ya antrenman olduğu için doğru diyorsun ya.
Yani tabii.
Ama tabii gerçek maçta sahaya bir tane ana hakem iki tane geldi mi?
Bize an, anti, antrenmanı antrenman maçını çekiyor zannettim.
Bak Baran'ı soğumayı görüyorsun abi.
Tribün varmış gibi yapıyor.
Ya adam adam çalışma abi.
Ay bildiğin vantilatör çektim.
Bak on iki. Şimdi bir şey söyleyeceğim hocam sana. Sen de olay vereceksin büyük ihtimal.
Olmuyor mu?
on iki ıslık çalı zaman ama.
Derken hocam fast break kalkıyor. Ancak foul geldi.
Falan.
Bu sefer çaldı çünkü çalması gerek artık.
Islık çalar abi.
Yoksa Kerem böyle durmadan faulle dolduracak yani. Sen ne diyordun hocam?
Ya onu bak Baran'la ilgili konuşuyordu zaten. İşte sonuç bölümünde hücum bölümünde. Baran bak on ikinci sınıfa gidiyor.
Evet, tribünler aynı yol.
Hem sınava girecek hem de deli gibi antrenmanlara geliyor.
Orospu çocuğu Fener.
Dershanesine gidiyor. Ya bu konuda kendisine olan saygım sonsuz yani.
Öte yandan Can Kaan, T C Can Kınalı.
Ya Cihan Kral ise yani yeteneği olmamasına rağmen hem antrenmanlara geldi.
Ne
Hem de biraz şımarık.
Derken fast break şansı top Mete'nin ellerinde.
Çok güzel bir takım.
Berkay ileride kesiyor fast break.
Galatasaray.
Kerem'in ellerinde yine top. Kerem bu yıl doksan sekiz olmasına rağmen gençlerde oynayacak herhalde koç.
Evet yani Kerem potansiyeli var mesela. Her takımına belki İstanbul'un iyi takımlarında oynayamaz ama Şifa'da bence genç takımında her türlü oynayabilir yani. Çünkü guardlara bakıyorum. Baran,
Fener iyiye yakın takım.
Mete, Mete guard değil ama yani bana göre takımda
İşte öyle.
Mete bir şut daha kaldırdı. Mete ne yapıyor hocam böyle yani?
ya ben sana örnek vereyim. Beşiktaş'ta da Fernandes vardı abi. Hani o da çok iyi derler hani çok iyi gerçekten Fernandes ama çok top ezer.
O da benim işte. Ne oldu yani abi?
Mete de öyle yani. Anlatabiliyor muyum?
Oo, harika bir sayı izledik hoca. Hoca
Yani.
Evet, maçta son üç dakika. <laughs>
Ne yapsın abi maç kaldı mı? Baksana şuna.
Koç nasıl süre tutmuşum?
Yani bu işi biliyorsun be abi.
Teşekkür ederim.
Hoca söyledi lan son üç dakika olduğunu.
Ama sen ne zeki adamsın ya.
Evet. Kerem.
Ya işte.
Fast break şansı Baran. Yes, sayı geliyor.
Bak Mete'deki bak sayıyı boş ver hocam. Mete'yi gördün. Nasıl geri koştu bak. Kerem topu kaptıran Kerem geri koşmuyor. İşte bunlar hep tecrübe.
Ya yani yani takımın en iyisi olan bir adam. Yani millete geri koş diyebilir yani.
Yani doksan altıda onlardan iki yaş daha büyük olan bir adam geri koştu.
Ya o Fenerbahçe'de oynamış bir adam. Burada niye geri koşsun abi?
Yani. Aynı Drogba gibi ya. Profesyonel yani.
Bu arada potalar değişti. Bunu söylemekte de fayda var. Kafanız karışmasın. Durmadan durduruyor.
Yani hoca da böyle yani antrenmana böyle böyle bir şeyler bu, bu takım geliştirir mi? Geriye mi götürür? Onu ilerleyen zamanlarda görürüz.
Yani şu anda takımdaki yıldızların, gençlerin ayırt edilmesi için size herkesin kaç doğumlu olduğunu söylemekte fayda var. Baran doksan altılı, Kerem doksan sekizli, Tuna doksan yedili, Berkin doksan sekizli, Emre doksan yedili, Berkay doksan yedili, Görkem doksan yedili, Burak doksan altılı, Göksel.
Göksel ya. Göksel ya.
Ben niye öyle?
Görkem ne abi?
Berkay doksan altılı ve Mete, Mete de doksan altılı.
Görkem seni anlıyor diyeceğim.
Evet. Göksel reboundu çekti. Olmadı. Berkin rebound.
Faale bak ya.
Derken C C aldı. Çıldırdı.
Kerem'e bakıyorsun yani.
Gördüğün gibi Mete gibi ya Kerem ve Emir veriyor ya.
Ya bana göre hocam sana hayatımda üç beşi söyledim bak. Berkay'ı bire koyarım işte. Tamam mı? Berkay'ı bire koyduktan sonra Kerem'i ikiye koyarım.
Aman aman hocam.
Aman aman.
E, Emre kıç çıkarıyor ya.
Kalplerimiz
Ya bak en, en kötü şeydir bu. Rebound'a giderken düşmek. Nasıl kötü?
Çıkarıyor.
kalplerimizin durduğu an. Allah korusun diyoruz.
Yayına ara veriyoruz. Ben... Evet, maç bitti.
Oyuncu açıdan
Bugünlük bizden bu kadar. Koç, son olarak ne diyeceksin?
takım herhalde gelişecek dedi. Antrenmanlara yeni başladı ama şu an iyi seviyede değiliz yani. üç oyuncu dışında takıma herhalde başka yeni oyuncular katılır mı? Bilemiyorum. Zaman gösterir.
Evet, ben Ozan Kangal, Ataberk Özay'la birlikte bu maçı size sunmaya çalıştık. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar herkese.